Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün iki Mart iki bin yirmi iki günlerden çarşamba. Hepinize sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım çok güzel bir akşam olur hepimiz adına. Biliyorsunuz gündüz yarışları İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda koşulacak sekiz koşuluk programla start almıştı. Özellikle Altılı Ganyan'ın ilk ayağında bir numaralı King of the South isimli safkanı banko vermiştik. Boyun iki boyla üçüncü oldu ama yarışı dikkatli izleyen arkadaşlar belki bana hak vermişlerdir. İlk önce içteydi safkan, sonra ortalara aldı, sonra dışa aldı. Olmadı, son iki yüzden sonra bariyer dibine aldı ve üçüncülük yaptı. Yani safkan pistte dolaştı durdu. Bir on boy kaybettikten sonra iki boyla yarışı verdi. Gerçekten üzüldüm. Çünkü programda özellikle sizlere izah ettiğim bir safkan vardı. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında bir numaralı Doğa Kanunu'nun ne kadar kaliteli bir isim olduğunu, bu grupları her zaman rahat geçebileceğini sizlere izah ederek anlatmıştım. Kısmet değilmiş arkadaşlar. Şu anda çok para verir gibi de durmuyor zaten İstanbul At Yarışları programı. Ben akşam yarışlarıyla Antalya At Yarışları analizlerimle karşınızdayım. Arkadaşlar Antalya'da sekiz koşuluk, özür dilerim yedi koşuluk bir program mevcut. Altılı Ganyan programın ikinci koşusuyla dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin iki yüz mesafe kum piste koşulacak. Handikap on beş yarışıyla start alacak. Burada öncelikli şanslı safkanım son yarışında gerçekten son anda güçlü rakibine geçildi ve o koşuda rakibi karşısında yapabileceği bir şey yoktu. Obrada'ya geçilen sekiz numaralı Özgener. Bugün Bekir Mert Mırrık idaresinde benim ilk şans vereceğim safkan olacak. Yine dokuz numaralı Via Veneto gerilerden çok net geldi ve rakiplerini çok net geçti. Arkadaşlar bugün dokuz numaralı Via Veneto'da yine bu grupta etkili koşmasını beklediğim isimdir. Bu iki safkanın dışına çıkması durumunda yine dört numaralı Sesil Hanım takibimdeki bir isim. Form durumunu çok beğendiğim bir isim. Bir Karabeyhan torunu. Bugün Nizamettin Demir İdaresi'nde sürpriz uğraşısı verecek. Yine bir numaralı Red Ninja ne zaman ne yapacağı belli olmayacak nitelikte bir isim. Yüksek handikapıyla da dikkat çeken bir safkan. Bugün Ali Şaşmaz İdaresi'nde dördüncü şans vereceğim safkan olacak ve yedi numaralı finişimde bu grupta etkili koşabilir sevgili yarışseverler diyerek altılı ganyanın ikinci ayağı.
üç yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışına geçiyorum. Burada da iki numaralı Laski'ye gerçekten çok etkili, gerçekten çok güzel, net bir ikincilik elde etti. Bugün benim ilk şanslı safkanım olacak. Yine bu safkana rakip olarak da yedi numaralı Godisima. Yine eşkalini çok beğendim. Özellikle son yarışında gerilerden çok etkili ataklarla, çok güzel bir beden diliyle beşinciliğe girdiğini gördüm. Bugün üzerinde sert bir arkadaşımız var. Hişman Çizik arkadaşımız var. Bugün ikinci şansı yedi numaralı Godisima'ya vereceğim. Yine altı numaralı Bodrum Güzeli ve dört numaralı Best yok dört numaralı Ateş gibi isimli safkanlar bugün bu koşuda sırasıyla değerlendirilmesi gereken isimlerdir. Ve altılı ganyanın üçüncü ayağına geçiyorum. dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus şartlı dört yarışı. Burada da üç numaralı Ostrava. Arkadaşlar üç numaralı Ostrava son yarışında gerilerden adeta kantarmada geldi. Ben uzun mesafe atayım, bana mesafe verin dermişçesine aralardan çok rahat çıktı ve çok net bir birincilik elde etti. Bugün ekürü koşma avantajı da bulunan, evet arkadaşlar, e, Aprant yarışında üç numaralı Ostrava'yı ben bu mesafede bu rakiplerinin yanında günün banko ismi olarak öneriyorum ve altılı ganyanın dördüncü ayağı dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak kısa vade yedi yarışı. Burada da mesafesine çıkıyor bu yarış yine arkadaşlar. dört numaralı Belalı Tumbul özellikle bu tip mesafelerde çok etkili. Bugün yine Mertcan Çelik arkadaşımız bu safkana binecek. Sıhtaha torunu Kayızber temsilcisi dört numaralı Belalı Tumbul'u bugün bu koşuda ilk şanslı isim olarak önereceğim. Yine Hişman Çizik İdaresi'nde piste çıkacak. iki numaralı Siverek Han, Kırman'ın temsilcisi. Daha önce Hişman Çizik İdaresi'nde bir yarışa çıkmıştı diye hatırlıyorum ve o yarışta da yine güzel bir birincilik elde etmişti. bin iki yüz mesafeydi arkadaşlar o yarış. E, bugün ben ikinci şansı iki numaralı Siverek Han'a vereceğim. üç numaralı Acı Dilli Fatih'ten de bugün sürpriz bir yarış bekliyorum. Bu safkanda dikkat diyerek ilk üç safkan içerisinde değerlendiriyorum. Ve altılı ganyanın beşinci ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışı. Arkadaşlar biraz geriye gideceğim. Biraz önce dilim sürçtü. Yarışı anlatırken hatırlar mısınız bilmiyorum. İkinci ayakta dört numaralı Best of Horse de diyecektim. dört numaralı Ateş gibi. Zaten dört numaralı Ateş gibi dördüncü şanslı safkanımdı. Esasında o yarışta beş numaralı Best of Horse'u da ben vermeyi düşünüyordum ama şu nedenden dolayı vermedim. Onu da söyleyeceğim. Özellikle son çıktığı koşuda starttan huysuzlanarak çıktı. yedi sekiz boy kaybetti. Sonlarda çok iyi toparladı. sekizinci gelmesine rağmen ara kapattı arkadaşlar. Ee, ben bugün starttan düzgün çıkması durumunda yine beş numaralı Best of Horse'u da yarışsever arkadaşlarıma önereceğim. Son anda sildim, vazgeçtim ama start problemi var diye vazgeçtim. Bugün düzgün çıkması halinde Erkan Tunç idaresinde yine bu safkanda şans tanıyalım diyerek altılı ganyanın beşinci ayağı üç yaşlı İngilizlerin iki bin mesafe kum piste koşulacak maiden yarışına geçiyorum. Sevgili yarışseverler, yeni bir YouTube kanalı açtım. İleriye yönelik planlarım var bu kanalla alakalı. bin aboneyi bulmamız lazım. on bin görüntülenme oldu. dört bin saatte olacaktır. Çünkü izleniyorum sevgili yarışseverler. Yeni kanalımızdan bahsediyorum. Yeni kanalımıza abone olmanızı, yeni kanalımıza destek vermenizi istiyorum. Yeni kanalımıza abone olmak isteyen arkadaşlarımız yorumlar kısmında linki sabitledim arkadaşlar. Ya da bakın arkadaşlar, burada çıkacak yazıya tıklarsanız yeni kanalımıza geçiş yapabilirsiniz. Yeni kanalımıza abone olmanızı, destek vermenizi rica ediyorum. bin aboneye sadece dört yüz elli kişi kaldı. Şu anda beş yüz elli kişi olduk sevgili yarışseverler. Bu konuda hepinizin desteklerini bekliyorum diyerek Altılı Ganyan'ın beşinci ayağına analizime geçiyorum. beşinci ayakta ben yedi numaralı Queen Ayça yine son yarışında sonlarda adeta uçarak geliyordu. Çok eşkalli ve yapılı bir safkan. Hızlandığı zaman rakip tanımayacak safkan izlenimi veriyor. Bugün Cem Altun kardeşimiz idaresinde piste çıkacak. Bugün ilk şansı bu safkana vereceğim. Yine iki numaralı Kuyruklu Yıldız Fatih Rüstem Bebek idaresinde piste çıkacak. iki numaralı Kuyruklu Yıldız da garip bir safkan. Koşu stili çok değişik bir safkan. Güç isteyen bir safkan. Bugün yine Fatih Rüstem Bebek idaresinde etkili koşabilir. Bugün ekürü koşma avantajı da var bu safkanın. İkinci şansı da bu isme vereceğim. dört numaralı Stralis.
bir numaralı Agreement ve sekiz numaralı Zamane isimli safkanlar benim bu koşuda sırasıyla yarışsever arkadaşlarıma önereceğim isimlerdir. Ve altılı ganyanın son ayağı dört yaşlı Arap safkanlarının iki bin mesafe kum piste koşulacak handikap on beş yarışı. Bu yarışta dişilere mahsus bir yarış sevgili yarışseverler. Burada özellikle son yarışını çok beğendiğim bir safkan var. Özellikle Kabakum'da o yaptığı aksiyonlar, o koşmak istercesine koşması benim çok dikkatimi çekti bugün. Ee, evet arkadaşlar, bugün Şanlıurfa değil, burası Antalya. Ben evet iki numaralı Canım Ece'den bahsediyorum arkadaşlar. Bugün Alişan Bahar İdaresi'nde ilk şansı bu safkana vereceğim. Yine sıkı rakip olmasını beklediğim isim üç numaralı Dodurga. Sayın Duygu Fatura'ya ait bu safkanda Danyal Kaya idaresinde birinciliğin en güçlü adayları arasında. Bu iki safkan dışına çıkarsa bir numaralı Oğul Şah ve altı numaralı Leyla Sultanım isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda değerlendirilmesi gereken isimlerdir. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler.